Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın poşetinde pişirebileceğiniz çok kolay bir yemek tarifi vereceğim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Malzemelerim şöyle iki parça olacak şekilde kuzu eti, patates, domates, soğan ve biberim var. Sizler malzeme miktarını kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz. İlk önce patateslerimden başlıyorum. Patateslerimi iri iri olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra geniş bir kasenin içerisine alıyorum. Biberlerimi de iri iri olacak şekilde doğruyorum. Aynı şekilde soğanlarımı da iri iri olacak şekilde doğruyorum. Doğradığımız malzemeleri bir kabın içerisine alalım. Şimdi domateslerimi doğruyorum. Domateslerimi de iri iri olacak şekilde doğruyorum. 4 diş sarımsağımı soyup hazırladım. Kasemin içerisine koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimi doğruyorum. Şöyle etlerimi de iri iri olacak şekilde hazırladım. Tüm malzemeleri hazırlayıp bir kabın içerisine aldıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, biber salçası da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum ve karışık baharatımdan ilave ediyorum. Dilediğiniz baharat çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Baharatlarımı ekledikten sonra bir güzel karıştırıyorum. Fırın poşetimin içerisine bir miktar un koyuyorum ve her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Bir adet fırın poşetine çok geleceğini düşündüğüm için 2 adet fırın poşeti kullanıyorum. Hazırladığım karışımı fırın poşetimin içerisine koyuyorum. İlk poşetime göz kararı olacak şekilde doldurdum ve ağzını sıkıca kapattım. Diğer poşeti de doldurduktan sonra ağzını sıkıca kapatıyorum. Sebzelerimi poşete koyduktan sonra kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Poşetleri tepsime yerleştirdikten sonra pişmeye gönderiyorum.
Yemeğim yaklaşık 45-50 dakika sürede pişti. Şöyle poşeti bıçak yardımıyla kesiyorum. Yemeğimi servis tabağına alıyorum. Bu yemeği dilerseniz tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Gerçekten en kolay ve enlezzetli yemeklerden bir tanesi. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolu paylaşım, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.